Merhaba, nasılsınız? Keyifler nasıl? Ne yapıyorsunuz?
Kardeşim.
Arkadaşlar biz dışarı çıkıyoruz. Bir kısa bir video çekelim dedik.
Arkadaşlar bakın.
Bir de şunu söyleyeceğim.
Arkadaşlar bak yapıyorum ben. Hadi bak.
Bir de şunu söyleyecektim size arkadaşlar.
Tap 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 tap.
Abonemiz 1000 abone olduktan sonra birkaç kişiye çekiliş yapıp hediye göndereceğiz kanalımıza. O yüzden kanalımıza abone olup beğen yapmayı unutmayın. Sizlerin desteğini bekliyoruz. Sizleri de çok seviyoruz. Hadi görüşmek üzere. Hadi gidiyoruz biz.
Hadi bye bye. Bye bye.
Ayakkabıları kapatsana. Sen kendini kapatamıyor musun?
Geldim.
Geldim, aferin sana.
Ben algı girdim.
Bak
Hele başta bak. Karanlık sağlıyor.
arkadaşlar Eray ayakkabısını giyindi, Elif kapatamıyor. Babam kapatsın diyor. Kapattı mı baba?
Ben kapatıyorum.
Gelin hadi. Geliyor musun? Hadi bakın bir yürü bir yürü. <laughs> Prenses yürüyüşü. <laughs> Hadi çıktık asansörden, marş marş.
Bak baş.
Marş marş.
Baş.
Hadi. <laughs> Soğuk hava, soğuk, çok soğuk. Oo, soğukmuş hava.
Ben ödü.
Ne yapıyor? Spiderman mi?
Bak öyle ama. Bak çok güzel.
Sağlam mı bu?
Ama bak ama.
Elif Barbie'li alalım mı?
Evet.
Bak bakalım. Bak farklı farklı da var. Aynen, bu çabuk yırtılır bence.
Anne, ama çok
Ah, çıkmış, hayır. Buradan çıkmış, onu yerine çeçir, tamamdır.
Ama bak bana vardı
Ondan mı? Tamam, bir bakalım başkaları da var mı? Bu şimdi kapının önünde o çocuk reyonuna gidelim, bir oradan da bakalım.
Bak.
Hangisi? Hangisi? Hepsi açma Elif. Tamam mı? Gel. Hadi marş marş.
Şu kolumu kim çekti?
Ne?
Şu kolumu kim çekti?
Kim mi çekti şapkanı bilmiyorum ki. Kim çekti şapkanı?
Bilmiyorum.
Dikkat etse bakardın.
İnsan çekebilir. Ama şey için.
Ne için? Gel. Bak burada aynada kendimize bakalım mı? Bak bak. <laughs> Ne oldu?
İstemiyorum.
Gel.
Anne ben yapıyorum.
Bak. Arkadaşlar Elif yine <laughs> huysuzlaştı.
Kapat onu kapat.
Tutturmuş onu alalım. Bize diyoruz bir bakalım belki başkaları var. Başkasını alırız. Daha güzellerini alırız. Hadi gel. Tamam, tamam oraya koy oğlum.
Oğlum. Baba.
Bak Elif boyayacaksın. Bak senin istediğinden de var orada. Gel. Gel gel. Bak. Cidden çok güzeller var.
Ama benim isteğim.
Bak bunlar çok güzel.
Benim isteğim ben.
Değil mi? Ne bunlar mı? Ayağıma bir şey kayıyordum. Cidden kayıyordum. <laughs>
329.
Ama şey güzel.
Anne.
Bunlar ne? Dur.
Anne.
Aa, 149 lira. 150.
Bu ne oğlum?
Çok güzel. Cidden çok güzel.
Bak ben kuşum.
Sana mı? Sen ne yapacaksın kız için onu? Düştü mü onlar?
Var.
Dur ben yerine koyayım onu. Ne, Barbie mi? Bu Barbie değil. Elsa'dı bu ha. Arkadaşlar <laughs> Eray kendisinden çok Elif'i düşünüyor. Elif için alalım.
Bak.
Elif için yapalım.
Bir buna bakayım deneye.
Çok düşünüyor. Ablasını çok seviyor. Bir şey aldığı zaman da onu da istiyor.
Bak.
Ona da alalım diyor.
Çok güzel.
Çok mu güzel? Çok mu seviyorsun sen ablayı böyle? Ay inşallah büyüdüğünde de böyle düşünceli olursun ablana karşı.
Ha bu şurada.
Bu sığdı mı? Bu güzel. <laughs> Bu ne? Bu ne kız? Bu ne? <laughs>
Anne anne anne.
Gel aynada kendine bir bak.
Çok güzel.
Bir aynada kendine bak. Gel gel. Gel ayna bu tarafta. Hadi bir aynada kendine bak, orada değil. Bak Eray ne oldu? <laughs> Bak.
Bak burada yapabilirsin.
Ne o? Ne hayvanı o?
Bak bak bak. Bak bak orada da yapabilirsin. Şöyle bak bak. Hayır yapma.
Bak Elif annelik yapıyor ona arkadaşlar.
Bak bak.
Ne yapıyorsun sen? <laughs> Beğendin mi? Yakıştı mı? Elif. Yes. Tamam gel, gel başkalarına da bakın tamam. Tamam. Tamam gel annem gel. Gidelim başkalarına da bakalım. Gel.
Çok güzel ama.
Çok mu güzel? Elif, Eray nerede? Eray kayboldu. Nerede Eray? Aa, Elif de donmuş. Aa, dolu açıldı Elif'in.
Cam gitmiş.
Cam mı var orada?
Bak
Nerede var cam?
Bak.
Eray yok, hadi gel. Eray'ı bulalım. Eray neredesin? Neredesin?
Kapattım onu.
Nerede?
Buradan kapattım camı.
Eray oradamış mı? Aa, bulduk Eray'ı. Hadi gelin gidelim. Hadi hadi hadi. Gel Elif, Eray hadi.
Hadi hadi hadi. Ben öyle.
Hadi gelin.
Hadi hayır.
Hadi, aa baba kayboldu.
Hayır.
Baba yok cidden. Baba nerede?
Babam da böyle hayır. Hayır.
Baban nerede? Baban yok.
Baba nerede? Baba nerede? Baba nerede?
Nerede baba? Nerede? Buldunuz mu babayı?
Buldum ben
Nerede? Bu çok güzel etekmiş.
Niye burada?
Aa, bulduk babayı. Bulduk babayı. Saklanmış mı, kaybolmuştu. Bulamamıştık biz. Gel.
La la la. Ödüm koptu ya.
Bak. Niye ödün koptu?
İnsan işte güzellik oldu sanki.
Gelin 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 gelin. Marş marş. Hani asker marş gibi, asker gibi git. Hadi. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ne yapıyor? Ha, o çocuk hakikaten. Gel. Gel. Aha.
Orada silah var.
Gelin. Hadi. Hadi 1, 2, 3, 4. Eray'a bak. Eray. Cici. <laughs> Cici.
Bakın.
Neye bakalım?
Bakın.
Neye bakalım? Ne varmış orada? Nereye, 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 nereye? Siz nereye koşuyorsunuz? Ha, abla mı var orada? Oyun parkına bugün yok ama. Bugün oyun parkı yok. Tamam mı? Bugün oyun parkı yok. Başka zaman geliriz oyun parkına. Bak abla yer. <laughs> Teşekkür ederiz.
Ben bundan uçak yapacağım baba.
Ne de uçak? <laughs> Hadi gelin.
Yavaş.
Ne yapalım biliyor musun? 1000 aboneden sonra arkadaşlara böyle çekilişler yapıp böyle hediyeler alalım, tamam mı? Anlaştık mı? Arkadaşlar 1000 aboneden sonra çekiliş yapıp 200 kişiye burada olan hediyelerden birini alacağız.
Çekimde bir şey buldum. Bakın.
Bize kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bakın arkadaşlar yaptım.
Sizleri çok seviyoruz. Ne yaptın bak bana.
Bak.
Bak. Ama onu yerine koyar mısın? Ne yapıyorsunuz şimdi? Bunu mu alıyorsunuz? Eray'a bence değiştirelim.
La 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 la. Bakın ben
Daha çok güzel de bir de tutacağı yok onun. Değil mi? Elif'te bak tutacak var. Hadi acıktık, hadi yemeğe de yiyelim hadi. Hadi gel alalım gel. Hadi kapatıyorum hadi. Arkadaşlar görüşmek üzere. Ne yapıyorsun sen? <laughs> Eldivenlerle, eldivenle mi yiyeceksin? Ha? Arkadaşlar Elif acıkmıştı. Piti yemeği geldik. Piti yemeği Osmanlı yemeği, Azerbaycan kültür yemeği. Çok seviyoruz.
Gördüm ben
Beğendin mi sen de?
Evet.
E hadi afiyet olsun. Ye, tamam mı? Eldiveni ama çıkart kızım. Ne oldu?
Şimdi kaldı orada.
Tamam, dişinde kaldı, çıkart ama eldiven yenilmez ki.
<laughs>
Hadi yavaş yavaş, sıcak sıcak üflüye üflüye. Hadi afiyet olsun.
Bir gün soğumuş bak.